Bir gideyim, bir gideyim evimdeyim. Dünyayı gezdim. Görmediğim, gezmediğim yer kalmadı dünyada. Her yerde konserler verdim, gezdim. Ayrıca gezilere çıktım. Ama memleket gibisi yok, evim gibisi yok diyorum. Burada çok mutluyum, çok sakin bir yer. O sakinlik anca benim yorgunluğumu rahatlatıyor. Kızımla beraberim, değil mi kızım?
Evet.
Beraberiz, ne yapalım?
Çok
Kahve içiyoruz, bahçemizde oturuyoruz, çiçeklerimize bakıyoruz. Bu da herkese nasip değil. Benim eşim öldü. Senin de baban da tabii. İkimiz de yalnız ama birbirimize destek olarak şu evde oturuyoruz. O yeter. Sonra buranın havası çok güzel, inan.
çok güzel, evet. Nasıl bir anne? Çok tatlı, çok yumuşak, şefkatli. Yani ne kadar canın sıkkın olursa olsun onu görünce her şeyi unutursun. Gözlerine bakman yeter.
Hmm.
İyi bir anne.
<laughs> Ay, tabii ki. Kimse kalmadı, ikimiz kaldık. <laughs>
Aslında ben Bedia Hanım'a birçok konuda benzemiyorum. Örneğin sesim onun gibi değil. Dikiş diker, bir gecede sabaha elbise çıkarır. Benim öyle becerilerim yok. Çiçek sadece uzaktan seviyorum ama annem gördüğünüz gibi bahçede de veya evinde konserde verilen çiçeği dahi hangi şehirde olursa olsun eve kadar getirir ve onu işte bakar, suya koyar, tek tek ilgilenir. Aşırı bir sevgisi var çiçeklere karşı. Evde nadir türkü söyler. Şöyle, genellikle ders çalışırken ya da çok çok keyifli olduğu anlarda böyle bir lokma bir lokma, kuble kuble okur. Ama çok nadirdir onu böyle duymak. Arada bir olur bu. Hala çalışıyor ders. Bedia Akartürk ben çocukluğumdan beri, kendimi bildim bileli, hatırladığımdan beri ders çalışıyor ve hala ders çalışıyor. İşine çok titiz, inanılmaz derecede, hani böyle öğrenciler vardır ya, ödev verilir, o ödevi yapmak zorunda hisseder ve onu sonuna kadar tamamen bitirip başarana kadar yapar ve çalışır. Aynen öyledir. Ödevi kendisi veriyor. Kendi kendine ceza veriyor. 20 sefer, 30 sefer dinliyor ve söylüyor. Kendi kendine veriyor ödevlerini, cezalarını. Enteresandır yani, çok titiz bu konuda. Sanatına inanılmaz düşkün gerçekten.
Gene de yemiş.
Kahvaltı senin hayatın zaten.
Aynı, aynı. Bak, vallahi geldim evde gece peynir ekmek yedim gene.
Sabah, öğlen, akşam kahvaltı et. Değil mi? Her zaman.
Dayanamıyorum. İlle bir iş olacak.
Günde bir sefer ben de güzel yiyorum aslında akşamları.
Evet.
Sabah kahvaltı çok az böyle ilaçlar için.
Akşamları yiyorum. Hı.
Ondan sonra akşam yiyorum. İştahlı yiyorum.
İyi.
Akşamları ama öyle çok da illa o olsun bu olsun, biliyorsun beni.
Biliyorum, biliyorum. Senin de boğazın yok.
Şeyim yok. Yemek konusunda çok güzel yemek yapar, ben de yaparım. Onun dışında pek benzer taraflarımız yok gibi.
Nihancığım, bugün epey yer dolaştık.
Ha, soracaktım.
Oo, ha.
Nerelere gittiniz?
Lübbe'ye gittik.
<clears throat> Lübbe.
Düşünebiliyor musun? Akrabalarımızın olduğu yere. Seni sordular, deli oluyorlar. Lübbe'yi biliyorsun, artık terk edilmiş şehir.
Evet.
Anlattılar bana, evleriniz vardı burada, hep sattılar diye. Ama amcanın evi burada, önünde git resim çektir dedi. Hepsinin evleri orada.
Senin baba tarafın mı orada yaşamış?
Baba tarafım. Baya babaannem oradaymış. Babaannem de eli çok açıkmış. Geçen yolcuya gel yemek yiyeceksin diye tutar çekermiş, yedirirmiş yemek. Eğer ata binip de kaçmaya kalkarsa indirir, bir de dövermiş adamı. <laughs> Dayakla yemek yedirirmiş. Anlatıyorlar orada.
Hmm,
Hepsini anlatıyorlar. Efe gibi bir kadınmış yani.
hmm.
Ben ona mı çektim acaba? Sen çekmişsindir onu.
Olabilir. Ya ben biraz evet fazla insancılım.
Evet. <laughs>
<laughs>
Evet. Evet, doğru.
Büyürken bana da zordu. Şimdiki gibi hani git bir yere uçakla bir gün kal dön değildi.
Tabii.
Ben de çok yalnız kalıyordum. Çok orada burada kaldım.
Tabii. Mutlaka.
Kadınlarla kaldım.
Doğru söylüyorsun.
Benim için de büyürken zor bir hayattı yani.
Tabii çok bir hayattı.
Hı hı.
Ama ne yapalım?
Sanatçı.
Mücadeleydi. Onu yapmasam Bedia Akartürk olmazdım.
Aynen. Tabii.
Sen şimdi onu takdir ediyorsun.
E şimdi idrak ediyorsun.
İdrak ediyorsun, takdir ediyorsun.
Tabii, tabii.
Beni zor günler geçirdim ben de. Gurbette kolay mı her gün bir yerde? Turne gezdim 30 sene. Ama bizim kabahatimiz yok.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olmayı unutmayın.